Olmuş ya da olabilecek olayları mekan, zaman, kişi ya da varlık kadrosu ekseninde anlatan kısa yazılara hikaye denir. Hikayelerde dört unsur bulunmaktadır. Olay, zaman, mekan, şahıs veya varlık kadrosu. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde hikaye unsurlarının tamamına belirgin olarak yer verilmiştir? Yüzbaşı etraftaki birliklere durumu haber vermek için uzaklaşmıştı ki, erlerden Koca Seyit denizin üzerinde ateş ve ölüm püskürerek ilerleyen düşman gemilerine bakarak derin derin içini çekti. Gözleri doldu. Acziyet içinde çırpınan yüreğinin mahzuniyetiyle ellerini Yüce Mevla'ya kaldırdı ve "Ya Rab, ey kudret sahibi Allah'ım, bana şu an öyle bir kuvvet ver ki hiçbir kulun benden daha güçlü olmasın" dedi. A şıkkına baktığımız zaman yüzbaşı ve Koca Seyit şahıs kadrosundandır. Yani bu metnin kişileridir. Burada Koca Seyit'in e, denizin üzerinde gördüğü o düşman gemilerinin ardından dua etmesi vardır. Yani bir olay vardır. Aynı zamanda mekan olarak da denizin üzerinde gördüğü için mekanda var deriz. Ancak burada zaman kavramı olmadığı için cevabımız A şıkkı olamaz. iki Haziran bin dokuz yüz on beşte Kolağası Yüzbaşı Mehmet Tevfik bir İngiliz mermisiyle yaralanmış ve ailesine şu mektubu yazmıştı. Sevgili ailem, göz bebeğim olan hanımım Münevver'i ve oğlum Nezih'i önce Cenab-ı Hakk'ın sonra sizin himayenize bırakıyorum. Onlar hakkında ne mümkün ise lütfen yapmaya çalışınız. Servetimizin olmadığı malumdur. Mümkün olandan fazla bir şeyi isteyemem. İstersem de boşunadır. B şıkkında da bizim kahramanımız burada Mehmet Tevfik'tir. Kolağası yani yüzbaşı Mehmet Tevfik. Demek ki bu e, B şıkkında kişi var. iki Haziran bin dokuz yüz on beş dediğine göre burada bir zaman kavramından da bahsederiz. Ve burada Mehmet Tevfik'in ailesine yazmış olduğu bir mektup var. Yine burada da bir olay kavramı vardır. Cevabımız B'de olamaz çünkü mekan kavramı verilmemiştir. Bu durumda B'yi de eleriz. Bir aralık yanımda bir ayak sesi duyar gibi oldum. Geriye dönünce Ali Çavuş ile karşılaştım. Sapsarı olmuş yüzünde müthiş bir ızdırap okunuyordu. Daha neyin var demeye kalmadan o her şeyi anlatmaya yetecek olan kolunu bana gösterdi. Dehşetle ürpermiştim. Sol kolu yaralıydı. Ali Çavuş dişlerini sıkarak gecenin karanlığında acısını yenmeye çalışıyordu. Burada kahramanlarımız hem Ali Çavuş hem de anlatıcının kendisidir. Yani metin birinci kişili anlatımla yazıldığı için kahramanlarımızdan biri de anlatıcıdır. Burada baktığımız zaman bir olay var. Ali Çavuş'un yaralanması olayı var.
Ve burada zaman kavramı da kullanılmış. Hemen e, buraya baktığımız zaman gecenin karanlığında ifade etmemiz yeterlidir. Demek ki burada artı zaman olarak da bir ifade kullanılmış. C şıkkında eliyoruz çünkü mekan kavramı kullanılmamış. C'yi de bu şekilde elemiş olduk. D şıkkına baktığımız zaman Edremit'te bir mekan kavramıyla başlamış cümleye. Edremit'te demir işleriyle uğraşan bir Halil Onbaşı vardı. Kahramanımız Halil Onbaşı. Oğlunu Çanakkale'ye cepheye göndermiş olan Halil Onbaşı o sabah evinden çıkarken hanımı Hatice'ye, bizim oğlan Çanakkale'ye gitmeden önce kuru fasulyeyi çok severdi. Akşama şöyle bir kuru fasulye pişir de yiyelim dedi. Hanımının hayır dualarını alıp dükkana gitmek üzere evinden çıktı. Halil Onbaşı öğleden sonra demirci dükkanında işleriyle uğraşırken rütbeli birkaç asker dükkana geldi. D şıkkında hem mekan, burada mekan olarak birkaç mekandan bahsedebiliriz. Edremit'ten, evden, dükkandan, oğlunu gönderdiği Çanakkale'den bahsedebiliriz. Burada kahramanlarımız Halil Onbaşı ve Hatice, eşi olan Hatice'den bahsedebiliriz. Zaman kavramı olarak ise şöyle o sabah ifadesiyle öğleden sonrayı da alabiliriz. Bu durumda hem zaman hem mekan hem olay hem de kahramanlarımız yani kişimiz, şahıs kadromuz mevcuttur. Bu durumda cevabımız hikaye unsurlarının tamamı olduğu için D şıkkıdır. Bu metinde ağırlıklı olarak aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi betimlenmiştir? Dükkan küçük mü küçük, daracık pis bir yer. Kütüklerle örtülü duvarlara arabacıların gömleği gibi soluk duvar kağıtları yapıştırılmış. Camları rutubetten donuklaşmış, ışık sızdırmaz iki pencere arasında elinizi hızla vursanız parçalanacakmış gibi duran gıcırtılı bir tahta kapı. Kapının üstünde ise durduk yerde marazlı marazlı şangırdayan titrek sesli, pastan yeşillenmiş bir çıngırak göze çarpıyor. Duvardaki aynaya şöyle bir bakmaya görün, suratınız dört bir yana çarpılır. Kendinizi tanıyamazsınız. Evet. Metnimize baktığımız zaman metinde herhangi bir zaman kavramı üzerinde durulmamıştır. Bize bir olay anlatılmamıştır ya da bir olay akışı anlatılmamıştır. Herhangi bir kahramandan, bir kişiden bahsedilmemiştir. Bize bahsedilen bir dükkanın betimlemesidir. Yani onun görünen, gözle görüldüğü zaman belirgin özelliklerinin bize aktarılmış halidir. Bu durumda dükkan betimlemesi yapıldığı için cevabımız mekan yani B şıkkıdır.
Aşağıdaki metinlerin hangisi üçüncü kişi anlatımıyla yazılmamıştır? Demek ki üç tanesi üçüncü kişi anlatımıyla yazılmış, bir tanesi birinci kişi anlatımıyla yazılmıştır. Bunu böyle anlamamız gerekir. Üçüncü kişiyle anlatımdan kastımız nedir? Şudur. Anlatıcının olayı dışarıdan gözlemlemesi ve olayın içinde olmamasıdır. Yani bir başka deyişle kahramanımız ya da kişilerimiz ya o ile ifade edebildiğimiz ya da eğer çoğullarsa onlar diye ifade edebildiğimiz kişilerdir. Eğer birinci kişili anlatımdan bahsediyorsak bu durumda kahramanımız ya bendir ya da kendisinin de içinde bulunduğu bizdir. Buna dikkat ederek metni okursak, şıkları okursak soruyu çok daha rahat kolaylıkla yapabiliriz. Bakalım hemen. Necip Fazıl Kısakürek daha çocuk sayılabilecek bir yaşta şiir yazmaya başlamıştır. Şairin ilk şiir kitabının kendisi henüz on yedi yaşındayken yayımlandığı bilinir. Necip Fazıl'ı üne kavuşturan ilk kitapları ise Örümcek Ağı, Kaldırımlar ve Ben ve Ötesi olarak sıralanabilir. A şıkkını okuduğumuz zaman burada metnin hiçbir yerinde ben ve biz anlamına gelecek herhangi bir ifade yoktur. Ne yüklem olarak vardır ne de özne olarak vardır. Burada öznemiz yani kahramanımız, kişimiz Necip Fazıl Kısakürek'tir. Bu durumda burada anlatıcı olmadığı için üçüncü kişiyle anlatımla yazıldığını söyleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Belki de hiç kimse matematik, fizik ve astronomi alanlarına Isaac Newton kadar katkıda bulunmamıştır. Zamanının en saygıdeğer deha, dehası olarak bakılan Newton, şövalyelik nişanı verilen ilk bilim insanıydı. Hareket ve yer çekimi üzerine olan kuramları yüzyıllarca aşılamadı fakat Isaac Newton ilk zamanlarında gelecek vaat etmiyor gibi görünüyordu. Yine baktığımız zaman burada da aynen A şıkkında olduğu gibi anlatıcının olmadığını görüyoruz. Yani metnin içinde ben ve biz ifadelerini anlayabileceğimiz, çıkarabileceğimiz ifadeler yok. Buradaki kişimiz Isaac Newton. Yani Isaac Newton o ile ifade edebileceğimiz, üçüncü kişiyle ifade edebileceğimiz bir anlatımla bize tanıtılmış. Bu durumda B şıkkını eleyebiliriz. C şıkkına bakalım. Andrew Carnegie on dokuzuncu yüzyılın en büyük servetini biriktiren İskoçyalı bir göçmendi. Dünyadaki en zengin adam olarak emekli oldu ve geri kalan ömrünü tüm servetini dağıtmakla geçirdi. Carnegie servetini on dokuzuncu yüzyıl Amerika'sının çeliğe olan doymaz iştahına borçluydu. Amerika kıtasını hızlı bir şekilde sanayileştiren, birbirini kesen kömürler ve demir yolları için metal üretmek üzere Pittsburgh'da Carnegie Çelik şirketini kurdu.
Şimdi buraya baktığımız zaman yine A ve B şıklarında olduğu gibi Andrew Carnegie'den, yani bir kişiden bahsedilmiştir. Bir kişinin hayat hikayesine yer verilmiştir. Yine anlatıcı olayı dışarıdan gözlemlemiştir. Olayın içinde değildir. Yani şöyle de ifade edebiliriz. Ben ve biz e, kelimelerini çağrıştıracak e, bir ifadeye, bir fiile, bir yükleme yer verilmemiştir. Bu durumda biz kahramanımızı o diye ifade edebildiğimiz için yine üçüncü kişili anlatımla anlatılmıştır. D şıkkına baktığımız zaman ise A, B, C'den farklı bir tarzda anlatılmıştır. Onu fark etmemiz gerekir. Aziz Sancar olarak yaptığım bazı buluşlar neticesinde arkadaşlarımla beraber D N A'da oluşan hasarın onarım mekanizmalarında kullanılan enzimlerin maksisel denilen bir yöntemle saflaştırılmasını sağladık. Bu yöntem bize Nobel ödülünü getirdi. Biliyorum, sizler için oldukça karışık gelmiş olabilir. Umarım bu anlattıklarım sizlerin de aklın ve bilimin yolundan giderek insanlığa yararlı işler üretmenize bir heyecan yaratır. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin gençlerine de bunun yakıştığını düşünüyorum. Şimdi burada ben ve biz tarzı bir anlatım, yani birinci kişili anlatım yapılmıştır. Ee, bunun nedenini hemen belirleyelim. Aziz Sancar olarak yaptığım bazı buluşlar, arkadaşlarımla beraber, benim arkadaşlarımla beraber. E, cümleni devam ettiriyoruz. Sağladık. Kim yaptı bunu? Biz sağladık. Yani biz dediği içinde benin olduğu, ben şahsının olduğu bir e, kalabalık. Bu yöntem bize, yine biz kelimesini burada direkt kullanmış. Biliyorum, ben biliyorum, e, umarım ve düşünüyorum ifadelerinden de biz burada bu metni yazan kişinin anlatıcının ta kendisi olduğunu biliyoruz. Bu durumda eğer bir metinde ben ve biz e, anlatım tarzıyla e, ifadelendirme yapılıyorsa orada birinci kişili anlatım vardır diyoruz. Soru bize hangisi üçüncü kişi anlatımıyla yazılmamıştır demişti. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde metni yazan kişi olayı yaşayan kişiyle aynıdır? Eğer metni yazan kişi olayı yaşayan kişiyle aynı ise biz buna birinci kişili anlatım diyoruz. Aşağıdaki şıklarda birinci kişili anlatımla yapılan, yazılan metni bulmamız gerekiyor.
Bir tiyatro çıkışında çok sevdiği arkadaşı Panko'yu görmüştü. O çok sevdiği arkadaşı başkalarıyla sinemaya doğru gidiyordu. Üstelik Panko da onu görmüş fakat hiç tanıyor gibi görünmemişti. Her gördüğü yerde konuşmak ister, onunla vakit geçirip dertleşmek isterdi. Panko ise aksine ilgiden sıkılır, bunalırdı. Onlar sinemaya girerken takip etti ve o da filme bir bilet aldı. Panko çıkana kadar da bekledi. Burada anlatıcı, yani metni yazan kişi olayı dışarıdan gözlemlemiştir. Olayın içinde değildir. Bu durumda burada üçüncü kişili anlatım söz konusudur. B şıkkına bakalım. Oyun üzerine ne biliyorsam ondan öğrenmiştim. Ustam karşımda duruyordu. Ama oyunun oynanışı üzerine bilgi vermemişti. Satranca çok benzeyen bu oyunda taşların, yani bizlerin adı satrançtaki gibiydi. Kurallar hemen hemen aynıydı. Bir iki noktada satrançtan ayrılıyordu. O noktaları da başkan anlatmıştı bize bu sabah. Ne var ki satranç oynamayı bilip bilmediğimi kimse bana sormamıştı. B şıkkı dikkat ettiğimiz zaman A'dan ayrılan bir yönü var B şıkkının. Bu anlatımda anlatıcı olayı bizzat yaşayan kişidir. Bunu hangi ifadelerden anlıyoruz? Hemen üzerlerine çizerek bunu belirleyelim. Ne biliyorsam ondan öğrenmiştim. Ustam karşımda duruyordu ama oyunun oynanışı üzerine bilgi vermemişti. Yani bizlerin adı, kurallar okuyarak burada bulmamız gerekiyor bu kelimeleri. O noktaları da başkan anlatmıştı. Bize ifadesi var. Ne var ki bilip bilmediğimi kimse bana sormamıştı. Yani B şıkkında bu olayı yaşayan kişi yazarın ta kendisi olduğu için burada birinci kişili anlatım vardır. C şıkkında mahallede çok zengin bir ailenin oğlu vardı. Okulunu bitirdikten sonra mahalleye geri döndü. Hemen işlerin başına geçti. Fakat geri dönüşüyle hayal kırıklığı yaşadı. Gitgide hayattan kopmaya başladı. Ruhu yaşlanmaya başlamıştı. Hiç gülmüyor, konuşmuyor, hatta zor hareket ediyordu. C şıkkında da yazar bu olayı yaşayan kişi değildir. Dışarıdan gözlemleyen kişidir. Yani yazar bu hikayenin hiçbir yerinde yoktur. Sadece dışarıdan baktığı için bu metinde de üçüncü kişili anlatım vardır. Yani Usta on beş yaşında bir çocuktu İshak onu tanıdığında. Boyacının yanında çıraktı. Fakat yaptığı duvar yağlı boyaları o kadar ünlü oldu ki çıraklıktan sıyrılıverip usta oldu. İşler de çok iyi gidince Yani Usta oldukça değişti. İshak bir gün Yani Usta'ya rastladığında onunla oturup dertleşmek istedi. Yine D şıkkında da A ve C şıklarında olduğu gibi metni yazan kişi olayı yaşayan kişi değil, olayı dışarıda gözlemleyen kişidir. Bu durumda burada da üçüncü kişili anlatım vardır.
Bu durumda cevabımız B, B şıkkıdır. Buradaki benler ve bizlerden kaynaklı olarak metni yazan kişi olayı yaşayan kişiyle aynı olduğu için cevabımız B şıkkıdır.